Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu MSÜ'de sorulan sorulara bakarak acaba genel TYT ve AYT ile ilgili yorum yapabilir miyiz? Ya da TYT ve AYT'yi nasıl bekliyorumla ilgili size böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır sizle böyle yüz yüze video çekmiyordum. Şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Çünkü sizlerin destekleriniz bizim için önemli. Niye? İşimizi düzgün yapıp yapmadığımızı ancak sizin desteklerinizle, sizin beğenilerinizle, sizin izlediğiniz sayıyla ancak öyle anlayabiliyoruz. Eğer bazı videolar çok yüksekse o videolara yönelik videolar çekmeye çalışıyorum. Çünkü oraya hitap ediyor. Mesela bazen yazılı yazılık videolar çekiyoruz mesela. 9. sınıf videoları yukarıda çıkıyor. O zaman 9. sınıf videolarını ağırlık veriyoruz. Ya da 10. sınıf çıkıyor. 10. sınıfa ağırlık veriyoruz. Ve bunu aslında siz karar veriyorsunuz. Yani siz nasıl beğeniler ve izlemeler yapıyorsanız biz de ona yönelik hareketler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sizin için en doğrusu hangisi ise biz de tam olarak oraya göre hareket etmeye çalışıyoruz. Aslında olması gereken de bu ama sizlerden istirhamım abone olarak izlemeniz ve videoları beğenmeniz. Videolarla ilgili her türlü eleştirinizi, olumlu, olumsuz ya da isteklerinizi videolar altındaki yorumlar kısmından, Instagram DM'den çok yapıyorsunuz. Bazen oraya yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Neden YouTube'u o yorumlar kısmına yazmıyorsunuz? Onu çok anlamıyorum. Bazen çok oraya yükleniyorsunuz. Bazen de full Instagram yükleniyorsunuz. Bunun bir ayarını yapamadık. Bir de arkadaşlar Instagram sayfamı da takip ederseniz mutlu olurum. Niye? Orada eğitimle ilgili videolar, komik videolar, işte Reels videoları, bunları da paylaşıyorum. Orayı da takip ederseniz sizin için iyi olur. Matematik Sevgisi GG diye ki zaten YouTube sayfamda var. Orayı da lütfen takip etmenizi şimdiden sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar MSÜ sorularına baktınız ve bunu çözdünüz ve bazı arkadaşlarınız bunlarla ilgili analizler yaptı. Yani bazen şöyle oluyor arkadaşlar ki geçen sene biz bunu yaşadık. Yani MSÜ'de matematiği çok böyle aşırı sert olmadı. İşte bir yanılgıya girildi. Acaba yani normal sınavda mı böyle olur? Olmadı. O yüzden direkt MSÜ'ye bakarak yani TYT ile ilgili sadece şu arkadaşlar, MSÜ'de Bazı arkadaşlarımızın gerçekten Milli Savunma Üniversitesi sınavının, yani bu sınavın, hocam ben asker olmak istiyorum, o yüzden bu sınava giriyorum. Bazı arkadaşlar da TYT ambiyansını yaşamak istiyorum hocam, o yüzden giriyorum diyor. Yani bakış açısı olarak aslında onu hedefliyor ama uyuşmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi normal TYT'de biliyorsunuz ki süre normalde 135 dakikaydı, artı 30 dakika verdiler, 165 dakika oldu. Yani burayla ilgili bir sıkıntı yok. Benim öngörüm süreyi uzun verdikleri için TYT'yi bir de eleme açısından çok kolay yapmayabilirler. Yani nasıl kolay yapmazlar? Ya Türkçe matematik fen kısmından ya da işte sosyal kısmından Türkçeyi zor ya da matematiği zor, birinden birini zor yaparak o süreyi orada size harcatabilirler. Eğer ben diyorum ki TYT'yi zor yaparlarsa, yani orada bir zorlama olursa AYT'ler belki o kadar zor gelmeyebilir. Ama eğer TYT'yi zor yapmazlarsa bu sefer AYT'den eleme yapmak isteyeceklerdir. Bu sefer de AYT'ler zor gelir. Öğrenciler genelde şunu tercih ediyor. Hocam AYT sonuç olarak daha önemli. Orada eleme yapsınlar, orada zor sorsunlar diyor. Bazıları diyor ki hocam diyor ama diyor TYT'de sonuçta diyor temel yeterlilik olduğu için orada eleme yapacaklarsa orada yapsınlar ama AYT'yi zor sormasınlar diyor. İşte burada da arkadaşlar ben MSÜ ile TYT birebir bağlantılı olur diyemiyorum. Yani bazı hocalarımız hocam yani ya işte bağlantılı olabilir, biraz matematiği sert sorabilirler tarzı yorumlar yapıyorlar. Ben de takip ediyorum ama benim şahsi fikrim TYT'nin çok kolay olmayacağı. Çünkü o süreyi, fazla verilen o süreyi sizlere yani o kısmı kullandırtacaklar. Yani orada eğer süre çok fazla, yani 30 dakika iyi bir süre ve bir de kolay yaparlarsa sanki iş biraz daha elemeden çıkacak havası yaratıyor. Hocam işte AYT'de bunu elerler diyorlar. O da doğru. Aslında yani AYT'de bunu yapabilirler ama işte yapamazlarsa sıkıntı oluşur arkadaşlar. O yüzden benim şahsi öngörüm TYT'nin yani nispeten zor olabileceği ama AYT'nin de yani kolay değil ama orta ve bir tık üstü tarzı olabilir. Yani ben TYT zor olduğu için AYT'yi de çok kolay beklemiyorum. Yani benim öngörüm o şekilde arkadaşlar. O yüzden hani kendinizi AYT'de özellikle matematik kısmı için yani son dönemde özellikle çıkmış sorulara bakarak eksik olduğunuzu düşündüğünüz formülleri iyi bir şekilde aklınıza yazarak ve son işte 4-5 senenin sorularını da çözmeden sınava kesinlikle girmeyin diyorum. O yüzden benim yani MSÜ'ye bakarak öngörüm şu şekilde olur. Tabii bunlar hepsi tamamen yorum. Arkadaşlar bu arada YKS ne zaman açıklanırla ilgili bazı işte hani kaç sıralamada neler gelir falan filan yorumlar yapıyoruz arkadaşlar. Bazı videolarda yorumlar yapıyoruz. Bu yorumlar tamamen şahsi fikrimiz. Yani sizleri bilgilendirmek açısından biz kendi yorumumuzu yapıyoruz. Bazen yanılabiliriz. Tabii ki yanılabiliriz. Sonuçta ösym bu işin içinde bu işi bizden çok çok daha iyi biliyor. Çünkü ösym gerçekten çok kaliteli sorular da yazıyor. Ve yazar arkadaşlar da bunu takip ediyorlar ve ona göre de kitaplar, denemeler, onlar bunlar basılıyor. Ama benim düşüncem msü sınavıyla birebir bağlantılı olur dersek bence yalan olur. O yüzden tyt kısmını 165 dakika olmasından dolayı bir tık zorlayabilirler. O zorlamayı ardından da ayt biraz yani kolay gelmez. Kolay gelmez ama yani orta bandında biraz daha ağırlıklı birkaç da sert soruyla bitirebilirler. O yüzden tabii ki biliyorsunuz AYT'nin önemi daha fazla. Tabii TYT'de de iyi bir puan ya da sıralama yapmasak AYT'nin de biliyorsunuz hiç ama hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden arkadaşlar sıkı çalışmayla son dönemi şu an yapabileceğiniz en iyi şey çıkmış soruları kesinlikle çözün. Son özellikle 4-5 senenin 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 yani bunları çözün arkadaşlar. Ve bunları çözmeden lütfen sınava girmeyin ki bizim videolarımızda da onlardan o tip videolardan mevcut ama 2021 ile ilgili çözüm yani işin açıkçası yapamadık arkadaşlar. Çünkü telif hakkı ile ilgili o oraya bir maddi bir şeyler vermek gerekiyor. O şekilde de soruları çözmek gerekiyor. Onu maalesef yapamadık. Onu da bu şekilde söylemiş olalım. Ama birçok kitap bu şeyi basıyor. Onlar çünkü telif hakkını almış oluyor. Siz hocalarınıza sorarak o çözümlere sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar sizlerden en büyük isteğim son dönemi lütfen kendinize baskı oluşturarak geçirmeyin. Çünkü zaten yeterince baskılı bir ortam var. Aileniz bir beklenti içinde, işte çok fazla şey olması da akrabalarınız beklenti içinde, siz beklenti içindesiniz. İnanılmaz bir baskı, ben ne yapacağım olayı olmasın. Biraz da sakin olmakta yarar var. Bu son dönemi artık o şekilde geçirmenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda da arkadaşlar hani MSÜ'ye bakış açısıyla tyt ve ayt ile ilgili nasıl yorum yapmalıyız size aslında biraz anlatmaya çalıştım. Belki tekrar tekrar aynı şeyleri söyledim ama gerçekten senaryoları bu şekilde olacağını düşünüyorum. Sizler için de doğru olacağına inandığım her türlü videoyu çekmeye çalışıyorum. Son dönemde de mini ayt denemeleri yapıyoruz arkadaşlar. Onları kesinlikle çözmenizi istiyorum çünkü çok güzel sorular çözüyoruz. Çıkmış soru tipleri gibi sorular diyoruz. Başlıklarımız o şekilde oluyor. Çalma listelerinde mevcut. O yüzden onlara da bakabilirsiniz. Son dönemleri en iyi geçirmenin yolu o şekilde arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.